Hayırlı sabahlar. Kadir Gecesi olması kuvvetle muhtemel umulan gecenin gündüzündeyiz. Allah nasip ederse gece idrak etmiş olacağız. Bu vakitler duaları çok çok arttırmamız gereken vakitler, her zaman söylediğimiz üzere. Ve yine ifade ettiğimiz üzere Ramazan'ın son yarısı, son 10 günü, tek geceler. Bunları da hep hatırımızdan çıkarmadan ve bu geceye özellikle yoğunlaşarak Kadir Gecesi'ndeki manaları yakalamaya çalışalım inşallah. Ve burada bu gecenin kıymeti, değeri şu, ayet Kur'an'da da ifade ediliyor zaten Kadir Suresinde. 1000 aydan hayırlı bir gece. Üstadın ifadesiyle 1000 ayın karşılığı 83 küsur senelik ibadetle geçmiş olan bir ömre bedel. Eğer o sırrı yakalayabilirsek. Şimdi bunu yakalayabilmenin tabi şartları ihlasla dua etmek, şahs-ı maneviyle birlikte dua etmek, o şahs-ı manevinin bir mensubu olarak o şahs-ı manevinin dualarından istifade edebilme niyetiyle ve onlara olabildiğince katkıda bulunabilme gayreti ve azmiyle bu manaları yakalamak mümkün. Cenab-ı Hak bizleri hissedar eylesin bu manalardan olabildiğince. Şimdi bu gece okunması gereken, okunmasında büyük fazilet olan dualardan birisi daha evvel bahsetmiş olduğumuz bir konu olarak işlemiş olduğumuz Büyük Cevşen'in son kısmındaki Celcelûtiye kasidesi. İmam Ali Kerremallahu Veçe'nin. Tekrar bir hatırlayalım. Burada ne var? Celcelûtiye'nin esası ve ruhu olan El-Kasemül Cami ve Davetü Şerifeti vel İsmül Azam. Yani cami manaları taşıyan kasem, toplu birçok şeyi, birçok manayı içine alan bir dua, Dua-i Şerif ve İsm-i Azam. İmam Ali'nin radıyallahu anh en mühim ve en müdakkik üveysi bir şakirdi İslamiyet'in en meşhur parlak bir hücceti olan İmam Gazali Hüccetül İslam diyor ki, onlar vahiy ile peygambere nazil olduğu vakit İmam Ali'ye emretti, yaz, o da yazdı, sonra nazmetti. İmam Gazali bu Celcelûtiye için diyor ki, şüphesiz bu dua-i şerife münacat-ı azime ve kasem-i camia ve ism-i azam ve muazzam esrar, dünya ve ahiret hazinelerinden bir hazinedir. Şimdi burada Türkçesi de var demiştik. Türkçesinden bazı zamanımızın yettiği ölçüde beyitlerini <clears throat> okumuş olalım ki duanında neler var, hangi yakarışlar var, bunlar hakkında fikir sahibi olalım. Şöyle başlıyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Kur'an'ın özeti, listesi ve anahtarı ve pek çok ilahi sırrın kıymetli kutsi bir hazinesi olan Bismillah ile başladım.
Ruhum içinde gizlenmiş sırları bu sayede keşfetti. Peşinden başta imansızlık olmak üzere bütün şer, kötülük, dalalet ve zulümatı karanlıkları ortadan kaldıran yaratılmışların en hayırlısı Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam salavat getirdim. İlahi, her türlü kusur ve noksandan, eksiklikten uzak olan Allah, tezahürü apaçık olan ve gittikçe parlayan Ehad, Bedi isimlerinle senin adına yemin ederek yalvarıyorum. Değer ve şerefi en yüce isminle senden istedim. Ey güçlü Allah'ım, işlerimi kolaylaştır. Ey hay ve kayyum olan Allah'ım, sana Ehad ve Bedi isimlerini şefaatçi kılıp daima ümit içinde yüksek sesle bağırarak yalvarıyorum. Ey yaratma mertebelerinin en güzel, en yüksek ve en müntehasındaki, en nihai mertebesindeki Halik-i Zülcelal, her şeyi ona layık bir tarzda en güzel mertebede yaratan Allah'ım, olayları yönlendiren, savaş ve barışı sağlayan, deniz ortasında vurulan kılıç gibi isimlerinle sana yalvarıyorum ki bu fitne ateşi sönsün. Ey her derde, her işe anında müdahale eden, dualara anında cevap veren Allah'ım, Bedi ve Ehad isimlerinle sana yalvarıyorum. Kalbin hayatını, sırrın tecelli ettiği ve parladığı kayyumiyetinle kirlerden temizleyerek canlandır. Hay ve kayyum isimlerinin sayısız nurlarından bir ziya üzerimde şimşek gibi çaksın, kalbimi ve yüzümü parıldatsın. Kerim olan Mevlamızın hikmetiyle kalbime rahmet sağanağı dökülsün ve kalbim dile gelsin. Nurlar beni her yönden çepeçevre kuşatsın. Yüce Mevlamızın heybet ve azameti bizi yüceltsin. Ey Allah'ım, her şeyi her zaman en mükemmel biçimde, en güzel tarzda, eksiksiz, noksansız, her an sınırsız yaratan Halik ve Hallak. Seni tenzih ederim, sen her türlü kusur ve eksiklikten uzak, yaratma mertebelerinin en yükseğinde, bağlanılanların en hayırlısısın. Allah'ım, bütün heca harfleri olarak, yani Kur'an-ı Kerim'de surelerin başında bulunan ve huruf-u mukatta olarak adlandırılan harfler ve diğer harfler, Elif, Lam, Mim gibi, Kaf gibi, Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad gibi, bütün heca harfleri olarak toplanan harflerin hakkı için bunların her biri ayrı bir şifre, çok derin manalar var. Bunları Üstad bilhassa İşaret-ü İcaz tefsirinde ve 25. sözde izah ediyor. Bu harflerin hakkı için beni hedef ve dileklerime kavuştur. Yücelmiş ruh ve isminin izzeti ve nuruyla varlığıma yerleştirilen harflerin sırrı hürmetine üzerime nurların parlak feyzini akıt ve ölü kalbimi Hakim ismin ile dirilt.
Ey Allah'ım, ne olur bana heybet ve celal elbisesi giydir. Cebbar isminle beni düşmanlardan koru. Ey Allah'ım, barışı sağlayan Yüce Kadir ve Aziz isimlerinin hürmetine her nevi düşman ve hasetçiyle arama perde koy. Allah'ım bu karanlıkları Celal, Rauf, Münezzeh isimlerinin nuru ve Kuddüs ismin ile dağıt. Ey Rabbim olan Allah'ım, o nur ile ihtiyacımı karşıla, tecellisi seri olan, çabuk olan Selam isminin nuruyla ihtiyacımı hemen gider. Her bir peygamberini bir ismi azama mazhar edip onları mucizelerle muvaffak ettin. Kafi isminle de benim işlerimi kolaylaştır, sen bana yetersin. Ey Celal sahibi, ilmin sırlarını bana ikramınla lütfet. Ey Halim, tılsımlar senin ile açılsın. Parlak sırları açılan Kur'an-ı Hakîm'in ifadeleriyle beni her türlü şiddet ve korkunun pençesinden kurtar. Ey Celal sahibi, ey kırık kalpleri korkudan arındıran ve saran, kün ol emrinin kefiyle, kün, kef ve nun harfleri, kef harfiyle beni koru. Beni meçhul denizden koru, sahili selametine, kurtuluş sahiline erdir. Çünkü sığınağım sensin ve bütün sıkıntılar ancak seninle dağılır ve rızkını üzerimize sağanak yağmur gibi yağdır. Çünkü insanlar azıp sapıtsa da onların tek umut kaynağı ancak sensin. Evet, 25 beytini okuduk. Bu Celcelutiye'de toplam 102 beyit var. Son beyitleri de okuyarak diğerini her birinize okumanızı havale edelim. Ya İlahi, Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve sabit kadem Hazreti Haydar'dan da Allah'ın aslanı Hazreti Ali radıyallahu anhüm razı ol. Aynı şekilde bütün al ve ashab, evliya ve salihler ve bunlara uyanlardan da razı ol. Bu Hazreti Muhammed'in aleyhissalatü vesselam amcaoğlu Hazreti Ali'nin radıyallahu anh makalesidir. Onda varlıkla ilgili bütün sır ve bilgiler toplanmıştır. Celcelûtiye bu hasletlere sahip kılınan bir kutsi dua, bir dua hazinesi, sırlar hazinesi. Bu okumuş olduğumuz bölümler, beyitler zannediyorum yeterince fikir vermiştir. Çok çok kuvvetli bir dua. Bu duayı da bu gece inşallah kaynağından okumayı ihmal etmeyelim. Rabbimiz dualarımızı kabul etsin. İhlaslı dualar eylesin. Dergahına ulaşan ve kabul gören dualardan eylesin. Geceniz mübarek olsun. Evet, yarın inşallah devam etmek üzere.